Arkadaşlar merhaba. Bugün yanımızda Ercüment Yavuz Korkmaz var. Ee, kendisi Boğaziçi Tarih'te okuyor, hazırlık okuyor benim gibi. Ee, kendisiyle aynı liseden mezunuz. Arkadaşlığımız orada başladı. Biraz farklı bir insan. Ee, inşallah hoş bir sohbet yaparız. Şimdi arkadaşlar kendisi e, TÜBİTAK'la alakalı araştırmalar yapıyor ve TÜBİTAK'ın e, proje yarışmasında ikinci olmuştu. Oradan ek puan almıştı. E, bu araştırmayla alakalı zaten kendi YouTube kanalında da şeyler, e, videolar hazırlıyor. Ve araştırmalarından bir tanesi eğitim sistemleri üzerine. Ben de ona eğitim sistemiyle alakalı sorular soracağım. E, hatta ilk soruma başlayayım.
Hı hı.
Oradan devam edelim. Şimdi nereden çıktı e, eğitim sistemleri, yeni eğitim, yeni bir eğitim sistemi üzerine düşünmek? İlk sorumuz bu.
Evet, e, buna şöyle cevap verebilirim. Ben dokuzuncu sınıfa başladığımda böyle bir travma yaşadım. Malum e, fen sınıfındaydım.
Hı hı.
E, Ama tarihçi olmak istiyordum. Tarihle alakadar olmak istiyordum. Tabii insanlar şöyle diyorlar, ya bak fen lisesindesin, e, buraya iyi bir puanla geldin.
Hı hı.
İleride doktor olursun, çok pembe bir dünya hayal. İleride doktor olursun, aynı şekilde yanında da tarihçiliği beraber yaparsın falan. Böyle bir şey olmayacağını düşünüyordum. Bu zamanla bir baskıya dönüştü.
Evet. Hmm.
Ben de bu baskıdan bunaldım. Dolayısıyla dedim ki ben bu öğretim sistemine karşı çıkmam lazım. Nasıl karşı çıkacağımı düşünmeye başladım ve dedim ki madem ki ileride ilim adamı olmak istiyorum, bilimle uğraşmak istiyorum, o zaman bir araştırma çalışması yapayım ve bu şekilde bir mücadele vereyim.
Hı hı.
Daha sonra böyle bir araştırmaya başladım ve sonrasında TÜBİTAK'a gitti bu. TÜBİTAK'tan da bu eğitim, bunu daha sonra konuşuruz eğitim meselesini.
Hı hı.
Buradan da bir ödül mükafat alınca ondan sonra ben açıkçası bu mücadelede kendimi böyle zafer kazanmış bir kumandan gibi hissettim. Eğer bugün teşvik oldu hem de eğer bugün istediğim bölüme gidebildiysem hep bu çalışma, bu mücadele sayesindedir.
Daha da teşvik oldunuz.
Yani bunu bu şekilde söylemem lazım.
Evet.
Ama dediğiniz gibi bu fikirler, bu çalışmalar da bir rahatsızlık meydana getirdi tabii.
Evet, çevrenizde. <laughs> Ya aslında bu da en güzel tarafı şu.
Elbette.
Böyle bir baskıya şey yapmamışsın. Hani tamam ya belki de böyle yapsam daha iyidir demek yerine bir araştırmaya girmişsin, bir emek vermişsin ve bunun sonucunda işte hayatında değişikliklere sebep olmuş. Bence bu çok önemli ve güzel bir şey. Eğitim sistemini çok eleştiriyoruz. Hani birçok kanalda yani hepimiz videolar görmüşüzdür. Belki hocalarımızdan bunları dinlemişizdir ya da kendi aramızda bile bir eleştiride bulunabiliyoruz. Gerçekten de yani yaşanan çok problem var. Hepimizin yaşadığı problemler var eğitim sistemimizde. Siz acaba bu mevzuda eee, ne düşünüyorsunuz? Yani eğitim sistemindeki bozukluklar falan bu konuda ne düşünüyorsunuz?
Çok güzel bir sual. Genelde böyle başlarlar malum. Böyle herhalde bunu yaz, yazarak anlatmaya kalksam ortada böyle iki cilt savaş ve barış hacminde bir şey çıkar.
Olabilir.
Vaktimiz de az. Şöyle söyleyeyim. Bunu hep dile getiriyorum zaten. Bir defa bizim eğitimle alakalı problemimiz ilk başta buna verdiğimiz isimle başlıyor. Eğitim kelimesiyle başlıyor. Ben bazen çevremdekiler tarafından biliyorsunuz böyle kelimelere, mefhumlara, kavramlara çok takılan biri olarak da değerlendiriyorum.
Hı hı.
Ya bu kadar dikkate alma falan diye.
Evet.
Ama e, aslında Eğitim kelimesi bizim için yeni bir kelime. Kök olarak eğmek bükmekten geliyor.
Hı hı.
Ee, biz daha öncesinde tarih boyunca bu işi iki farklı kelimeyle ifade etmişiz. Talim ve terbiye, şimdi kurulumun adında yaşıyor.
Hı hı.
Talim öğretmek demek, terbiye de yeni öğrendim bunu. Reb kökünden geliyor, yetiştirmek demek. Öğretmek ve yetiştirmek.
Evet.
Ee, İngilizcesi de education, malum.
Hı hı.
O da Latince educatum'dan geliyor. O da yetiştirmek demekmiş.
Evet.
Fakat biz yetiştirmek ve geliştirmek, biz yeni nesilleri yetiştirme yapmaya çalışıyoruz. Fakat bu işe verdiğimiz isim eğmek bükmekten bozulmuş. Eskiler buna marif diyorlarmış. Sizinle daha evvel görüşmüştük.
Evet.
Marif ise irfan kazandırma. İrfanı nasıl tercüme ederiz? Anlama, doğruyu sezme, doğruyu yanlıştan ayırma kabiliyetini kazandırma. Zaten eğitimin maksadı bu. bin dokuz yüz altmış senesine kadar da bakanlığın ismi Maarif Bakanlığı'ydı. Fakat daha sonrasında biz eğitim kelimesine geçtik.
Evet.
Bir defa isimde ben bir problem olduğunu düşünüyorum. Biz orijinal fikirler istiyoruz, yeni çalışmalar istiyoruz, farklı düşünceler ortaya çıkmasını istiyoruz.
Üretken insanlar istiyoruz.
Aynı şekilde üretken insanlar istiyoruz, zihin haritasıyla uğraşan insanlar istiyoruz. Farklı şekilde ders çalışma yapmalarını istiyoruz insanların ama öbür yandan da bir eğme çalışması ismini veriyoruz bu işe.
Evet.
Burada hakikaten bir hata var. Ben eskiden şunu derlermiş, zahirden batına yol vardır. Dış görünüşten o işin ruhuna, içine bir yol vardır. Doğrudan etki eder, doğrudan tesir eder.
Evet.
Böyle bir problem var.
Evet.
Ee, bir tane daha var, onu da söyleyelim yoksa...
Yani bu mevzuda bittiyse ya şöyle kal bilmez <laughs> diyorsunuz ki geçelim.
Yok, bitmedi. Bu mevzu bitmez ama. <laughs>
Ya dediğiniz gibi kavramlar aslında e, işin başında olduğu için çok önemli.
Hı hı.
Peki başka eğitim sisteminden hani rahatsızlık duyduğunuz e, ya da işte araştırmaların sırasında dikkat çeken ne var?
Aa. Şunu söyleyebilirim. Ee, İkinci büyük problem şimdi aklıma geldi. Zaten çok çektiğim bir şeydi bu. Bizde malum ülkede şöyle bir anlayış var.
Hı hı.
Ee, Siz çok yaşamadınız herhalde onu. Çünkü siz doktor <laughs> olmak istediğiniz için böyle bir problem var.
He.
Bizim Türkiye'de şöyle bir anlayış var. Herkes dersleri iyidir veya anlayışı iyidir. Doktor olacak, mühendis olacak.
He, tercihler mevzusunda.
Evet, roket yapan bir gençlik falan gibi sloganlar. Bu çok büyük bir yanlış. Bir ülkenin ikiye ayırır üzerinde durduğu ayaklar. Bunlardan bir tanesi bilimse, teknikse diğeri de kültürdür. Bilim de kendi içinde ayrılıyor.
Hmm.
Bilimin de iki kısmı var. Teknik bilimler, sosyal bilimler.
Evet.
Biz sosyal bilimlere ve bu kültüre eksiklik gösterdiğimiz gibi, gereken değeri vermediğimiz gibi aynı zamanda adeta böyle bir antik çağ tiranlıkları vardır. Oradan kalma gibi gelen bir tek tip, tek tip adam yetiştirme merakımız var.
Hı hı. Evet, maalesef.
Yani siz bir yandan diyorsunuz ki farklı düşünen insanlar istiyorum. Öbür yandan da daha on iki sene boyunca nasıl düşüneceğini, ne şekilde düşüneceğini empoze etmeye çalışıyorsunuz. Bu sistem bu şekilde işlememesi lazım. Eğitimin yapması gereken şudur. Hocanın veya marifin, eğitim yani kastettiğim, Görevi, vazifesi bir geminin dümenindeki kaptan olmak değildir. Pusula gibi yol göstermektir. Peyami Safa söylüyor bunu.
Evet.
Yani çocuğun veya gencin, öğrencinin içindeki hangi sahaya merak duyuyorsa bunu keşfetmek ve bu, bunu da kendisini yetiştirmesi için yardımcı olmak, rehberlik etmektir.
Ve onu yönlendirmek. Evet.
Daha fazlası değildir.
Mentörlük etmesidir.
Mentörlük etmesidir.
<laughs>
Yani tek tip adam böyle makasla keser gibi düşüncelerini yetiştirmek, Avrupa bundan vazgeçti. Şu anki belki de durumunu biraz bu farklılıklara saygı göstermesine borçlu.
Evet.
Yani böyle olduğu için insanlar düşünüyorlar. Yoksa bizde bir söz var ya, düşünce para etseydi falan gibi bir tabir.
Ha, maalesef.
Yani böyle bir durum var.
Evet.
Bu en büyük problem. Yani iki, bunu uzatmadan iki şeyle ifade et deseniz bunları söylerim.
Evet. Dediğiniz gibi yani daha da açıklayıcı oldu. Eğitim sistemi hakkında rahatsız olduğumuz şeyleri dile getirdik. Ya bir de şu var. E, hani eğitim sistemini eleştirmeliyiz. Gerçekten problemli. Ya da işte ileride hani Milli Eğitim Bakanı olursak bunları gerçekten değiştirmeye çalışırız. Ya da işte herhangi bir görevde olsak bile bu bizim derdimiz olursa eğer gerçekten biz bunun üzerine değiştirmek için e, harekete geçmiş olabiliriz. Yani bu değiştirme ihtiyacı sürekli olur. Ama bir de şu var. E, yapamıyorsak, hani şu an değiştiremiyorsak ne yapmalıyız?
O zaman şöyle söyleyeyim. Tamam, siz şu ana kadar eğitim sisteminden şikayetçi olmayan birisiyle karşılaştınız mı?
Ben pek karşılaşmadım ya. Kime sorsam e, eğitim sistemini yani haklı bir şekilde eleştirebiliyor. Yani bazıları abartıyor ama çoğunda haklılık payı olan eleştiriler var mantıklı olarak.
Evet. Haklı olduklarına ben zaten katılıyorum. <laughs> Katılmasam burada olmazdım.
Evet.
Fakat bunda bizim de, yani öğrencilerin de suçu olduğuna inanıyorum.
He, yani bizim ne suçumuz olabilir ki?
Bizim ne günahımız vardı diye sorarsanız şöyle söyleyeyim. Ee, biz hemen hepimiz bu sistemden şikayetçiyiz. Yani her gün biliyorsunuz neler söylendiğini.
Hı hı.
Fakat yarın Milli Eğitim Bakanlığı bir açıklama yayınlasa, bir beyanname neşretse ve dese ki bundan sonra biz Y K S'yi kaldırıyoruz. Artık isteyen herkes istediği bölüme istediği şekilde yerleşebilir.
Biz de kanalı kapatıp gidiyoruz. <laughs>
<laughs> Sizin işiniz biter. <laughs> Ee, yani ben şunu tecrübelerime dayanarak söylüyorum ki pek çok kişinin bu sistemle bir derdi kalmayacak o zaman.
He, yani sınavla olan derdimiz yok. Sistemle olan derdimiz sınava kadar.
Evet, çünkü herkese şu var ya, bu Y K S ne kadar strese sebep oluyor, konuları yetiştiremeyeceğim, aman Allah'ım ne olacak ben. Yani bizim derdimiz Y K S'nin sebep olduğu stres.
He, anladım. Yani
E, böyle olduğu zaman da bir şey değişmez. Yani Y K S gider, Y G S, L Y S gelir yani.
evet. Eski. Yani burada şunu diyorsunuz. Sadece sınav sınavdan rahatsız olmak bir eğitim sisteminde değişikliğe sebep olmaz.
Evet.
Hani sadece sınav değil. Aslında hani daha demin de zikrettiğimiz o birçok özellik, hani insanın fikirlerini, fikir üretebilmesi konusunda işimize yarayan birçok özellik Kazandırılmalı ama çoğu kişi bunun derdini hissetmiyor.
Hı hı.
Sadece sınav kalksa da kurtulsak ya da işte bu böyle sınav olur mu, böyle sistem olur mu falan filan. Tabii bu sınavdan kaynaklanan stres çok normal.
Evet.
Ee, yani anlayışla karşılayabiliriz ama yine de şu var. Burada söylediklerimizi de aslında bir derdimiz olmalı yani.
Elbette ve derdimiz de şu olmalı. Y K S değil. Yani aman konularım yetişmez. Bu Y K S'yi kaldırsınlar.
Evet.
Her gün acaba falan diye haberlere bakmak değil. Ya bu sistem bizi yetiştiremiyor. Biz orijinal fikirler üretemiyoruz.
Evet.
Bundan dolayı dertlenmemiz lazım. Yani derdimiz Y K S'le değil aslında kendimizle olması ve sistemin bizi yetiştiremiyor olmasıyla dertlenmemiz lazım.
Evet, kesinlikle.
Hani hedefimiz yanlış.
Evet.
Yani Y K S bu kötü durumun bir sebebi değil, bence bir neticesi. Yani Y K S bu sistemin meyvesidir.
Netice. Ben diğer soruma geçeyim. Çünkü süremiz uzuyor. <clears throat> Peki biz şu durumda ne yapabiliriz? Yani baktık, rahatsız, eleştirdik ama bizim de kendi geleceğimiz var. Bu konuda biz neler yapabiliriz? Ne yaparak kendimizi yetiştirebiliriz?
Evet, şimdi bunu belki ikiye ayırmak mümkün bu söylediğinizi.
Hı hı.
Birincisi lisede bir kişi, zaten çoğunlukla galiba lise izliyor sizi.
Evet evet yani biz evet.
Ben çok yabancı olduğum bir kitle. <laughs> Ama şunu söyleyeyim, lisede bir insan hangi kazanımları edinmeli? Bence birincisi kendi dilini iyi öğrenmesi lazım. Yani lisenin vazifesi ilk önce bir insanın kendi dilini öğretmektir. Avrupa'ya bakarsınız, Batı'ya bakarsınız, ülkelerde öncelikle kendi klasiklerini ve Avrupa klasiklerini okuturlar. Kendi dillerini öğretirler. Biz de kendi klasiklerimiz şöyle dursun, ya elli altmış sene önce yazılmış kitapları bile okuyup anlamaktan aciz bir vaziyetteyiz.
Yani dilden kastettiğiniz şey değil. E, dil bilgisi değil ya da
Ha o edilgeçli takla attırmalı falan böyle tuhaf şeyler değil.
ha onları kastetmiyorsunuz.
Etken edilgen değil. Dil dediğim kelime bilgisidir. Hangi kelimenin nerede kullanabileceğini bilmektir ve iyi Türkçe bilmektir. Biz iyi Türkçe bilmedikten sonra o zaman bu lise niye yarar? Kendi dilimizi öğretmiyorsa.
Evet. Dilimizi öğrenmek için ne yapabiliriz o zaman?
Evet.
Klasikler dedik. Bol bol kitap okunabilir.
Evet, yani doğru. Şimdi lise bunu bize vermiyor. Dolayısıyla bunu bize yapmamız gerekiyor.
Maalesef ya özellikle T M'ler e, Türkçe'de o eserleri ezberliyorlar daha çok. Hani ya da özet kitaplar falan oluyor.
Hı hı.
Onlara çalışmış oluyorlar. Kim hangisini yazmış. Maalesef bu tarz şeylerle ilgileniyoruz ama hani doğrudan kitapla aslında birebir ilgilenmek çok daha iyi olur.
O da çok saçma bir durum. Hani sözelciler ve T M'ciler izliyorlarsa şunu söyleyeyim. E, okuma sevgisi aşılamaktan bahsediyoruz. E, klasiklerimizin özetlerini ezberletiyoruz.
Hı hı.
E, çocuk aa sonunda efendim işte Eylül romanı, işte Konak Yanıyor falan hepsini biliyor.
İşte.
O zaman niye okusun bu kitabı bu çocuk? Yani niye yani <laughs> bizim derdimiz de bunu ezberletiyoruz insanlara.
Evet.
İkincisi de kendimizi ifade etme meselesi lisede lazım olan. Yani siz bunu e, zaten yapıyorsunuz ama
He, evet. Ya ben bunu şurada yaşadım. Bizim ilk videolarımıza bakarsanız ben daha böyle Yani <laughs> kötü tabirle kullanmak istemiyorum ama sadece anlatıyor gibiyim. Yani duvar gibiyim ama mesela şu an çok daha rahat bir şekilde kendimi ifade edebildiğimi şey hissediyorum. Ama bunu aslında biz çok geç kazandığımızı da düşünüyorum yani. Lisede dediğiniz gibi yani kendimizle iletişim kurma becerilerini biraz daha geliştirmiş olmalıydık.
Yani kendini ifade etmek de malum ikiye ayrılıyor. Hem yazılı olarak ki bunda çok kötüyüz, hem de sözlü olarak. Bunda daha az kötüyüz.
Evet.
Ee, ve yaşadığımız muhtemelen çoğu problem de bundan kaynaklanıyor. Biz madem ki artık biraz bizim neslimize iş düşüyor. Çünkü eğitim sistemindeki bu değişiklikleri bizden öncekiler yapmadıklarına göre en iyi ihtimalle ve en erken biz yapabiliriz. E biz de diyoruz ki farklı fikirlerin böyle çarpışması, bir arada bulunması, müsamahakar olmak, hoşgörülü olmak farklılara karşı.
Evet.
E o zaman kendimizi ifade etmemiz, kendimizi düzgün ifade edebilmemiz, yanlış anlaşılmalara sebep olmamamız lazım.
Evet.
Namık Kemal ne demiş? Balikayı hakikat müsaademe efkardan doğar. Yani hakikatin, gerçekliğin güneşi fikirlerin karşı karşıya gelmesinden doğar. E bize fikirlerin karşı karşıya gelmesi demek, biliyorsunuz işler kavgaya dökülüyor. Çünkü lise ve okullarımız bize kazandırması gereken en önemli iki tane bu unsuru kazandırmıyor.
Evet.
O zaman bu liseler neye yarar? İş bize düşüyor.
Evet. Bu konuda da artık kendimizi ne kadar geliştirebilsek, hoşgörümüz ya da iletişim becerilerimiz o kadar iyidir yani lise hayatında.
Hı hı.
Kendimizi geliştirme konusunda bir sessizlikten bahsediyoruz. Orada bunu izah etmek ister misiniz?
Çok güzel. Yani aslında diyorsunuz ki bizim konuştuklarımızı burada anlatsak yani bir video serisi falan olması lazım.
Video serisi olur, evet.
Evet, şunu söyleyeyim, hani az önce dedim ya Savaş ve Barış hacminde bir kitap olur, bunu anlatsam falan diye.
Evet.
Buradan bir ansiklopedi çıkabilir. Yani biz ne yapabiliriz?
Evet. Ama bizim videolarımız kısa olma, <laughs> olması gerekiyor.
<laughs> Evet, kısa olması lazım.
Formatımız böyle.
Ee, şunu söyleyebilirim. Birincisi, geçen de bir metin gördüm. Metinde bir yerden tanıdık geliyor. Ey Türk geleceğinin evladı.
Hı hı.
Ee, her durum ve koşullar içerisinde birinci görevin Türk bağımsızlığı falan. Allah Allah, bu ne dedim ve bir durdum düşündüm. Allah Allah dedim. Aslında bu bir itiraf ve bunu yapan da bir yayın evi. Türkiye'nin önemli bir yayın evi yapıyor. Bu çok kötü bir durum. Çünkü demek ki şu anki neslimiz e, istikbal ne demek bilmiyor. E, şark ne demek bilmiyor. İstiklal ne demek bunu bilmiyor. E, o zaman demek ki bu aynı zamanda bir itiraf, acı bir itiraf. Öbür yandan e, medyayı görüyorsunuz. Sizin o sessizlik meselesine geleyim daha hızlı bir şekilde. Her gün çok gereksiz haberler, e, polemikler, tartışmalar zihnimizin içine doluyor. Bir de bu medyanın sosyal olanı var.
Evet.
Siz...
Yani bizim içinde bulunduğumuz mecralar işte aslında hepimizin bulunduğu Twitter, Instagram, YouTube işte burada izlediğiniz.
Evet.
<clears throat> Bu tarz mecralarda dediğiniz gibi yani gereksiz de denmez ama eğlenceye fazla düşkünlük var yani. Ya da işte tamamen gereksiz içerikler oluyor.
Eğlence olsa yine iyi. Yani daha neler neler oluyor.
Evet.
Size daha çok geliyordur, bana da geliyor. Ee, Konsantre olamıyorum. İşte motivasyonum deseniz Mohaç'taki Macar ordusu gibi iki saate varmadan dağılıyor falan diye.
<laughs> O kadar güzel bir tabir yazmamışlardı hiç ama güzelmiş yani.
Yani aklıma geldi şu an onu kullanayım dedim. Yani geliyor böyle şey. Tabii dağılır. Yani bu iki kelimeyi hatırladığınızda şükretmeniz lazım.
Evet.
Ya o kadar gereksiz bilgilerle, dolayısıyla bunlardan biraz uzaklaşmamız lazım. Elbette ki insan o kadar disiplinli olamaz ama her şeyi ikiye ayırmalı. Bize lazım olanlar, lazım olmayanlar. Hayatımızda bunu uygulamamız gerekiyor. Bunun Y K S'de de çok büyük faydasını görür herkes. Bunlardan uzaklaşması gerekiyor.
Evet.
Kendisini rahatsız eden, zihnini meşgul eden ve kendi sessiz bir ortamını kendisinin kurması gerekiyor. Peki buraya çekildikten sonra ne yapacağız diye sorarsanız ki zannederim ki böyle bir sessizlik ortamını oluşturduk.
Evet. Hı hı. Ya bu sessizlikle ilgili ben de birkaç bir şey söyleyeyim. Sessizlikten kastımız şu arkadaşlar. Yani böyle bir şeylerin olması, videoların olması ya da e, Instagram'da paylaşımların olması, Twitter'da yazışmaların olması falan. Bunların hepsi aslında engellenebilir şeyler. Yani onlara bakmazsanız, takipten çıkarsınız, bir şeyler yaparsınız. Onları bir daha görmeyebilirsiniz. Ama işte onların içine daldıkça da orada zaten bir konsantrasyonu bozmak için bir manipülasyon var resmen. Yani sana birçok şeyi hızlı hızlı gösterirse sen hepsini unutmak zorunda kalırsın zaten. Bu kadar bilgiyi hapsedemeyeceğimiz için. Bu da aynı zamanda işte konsantrasyonu bozuyor. Çok hızlı geçişler yapmak tek bir şeye odaklanmayı bozuyor ve zihnin sonunda hiçbir şeye odaklanmıyor. Bunu bizim aslında biraz sessizliğe bürümemiz lazım.
Evet.
Hani bu sosyal medyada biraz sessizliğe bürümemiz lazım.
Hı hı.
Hatta çok güzel bir söz var. <clears throat> Bana takip ettiğim beş YouTube kanalını söyle, sana kim olduğunu söyleyeyim diye.
Bunu çerçeveletip basın lütfen.
Evet, bunu buraya asmalıyız bence. Bunu ben uydurdum. Ya aslında sözü biliyorsunuz zaten de. Aynı şekilde bu sosyal medyada da böyle. Hani beş dostumuz gibi beş YouTube kanalı da aslında bizi biraz belirliyor. Sadece eğlence içerikleri ya da nasıl denir? Sadece gereksiz şeylerle ilgilenirsek bu bizim hem konsantrasyonumuzu dağıtıyor hem de bizim gelişmemizi engelleyen bir durum.
Evet, bir de şu var. Yani eskiler ikiye ayırmışlar gerekliliği. Lazım olan ve elzem olan. Yani gereklilik sıralamasına göre de bizim bunları sıraya dizmemiz lazım.
He.
En gerekli olanı daha az gerekli olana tercih edebilmemiz lazım.
Mesela bizim için şu an en gereklilerden biri nedir? Kanaldakiler için daha çok Y K S'dir yani.
Evet, Y K S'dir. İkinci sırada da okumak ve kültür olduğunu ümit ediyorum.
O <laughs> Ümit ediyorum.
<laughs> Ümit ediyorum. Ümit var olmak lazım, evet.
Şöyle ki, evet. Yani şöyle işte, aslında bunlar benzer amaçlar. Hani Y K S'ye çalışırken de sadece e, derslerle meşgul olmuyoruz. Biz birçok konuda kendimizi geliştirmemiz gerekiyor. Yani konsantrasyon dedik ya, işte aynı manipülasyonları engellememiz gerekiyor yine. Dediğiniz gibi bir sessizliğe e, çekilmemiz gerekiyor.
Şunu söylemem lazım. Hani Y K S dediniz ya, elbette ki Y K S hayatın bir gerçeği.
Hı hı.
Elbette ki Y K S'ye hazırlanıyoruz. Biz de o günleri yaşadık.
Kesinlikle.
Allah tekrarını göstermesin. Zor zamanlardı. Yine biz çok şükür ilk defa da hallettik bu işi.
Zor zamanlarda ama üç yüz <laughs> kaçıncı oldunuz?
<laughs> Estağfurullah.
üç yüz
üç yüz yetmiş altı falan.
üç yüz yetmiş altıncı olmuştum.
altı evet doğru, eminim.
Evet, yani burada şu var.
Yanlış olmaz olan.
Sadece sistemi hani rahatsız olup işte Y K S kötüdür deseydik böyle sonuçlar elde edemezdik. Üniversiteye de rahat kazanamazdık.
Evet.
Hani yola geçin, yolu bitirene kadar onunla mücadele edeceğiz.
Ama ben şunu da hep söylerdim. Yani bizim hayatımızın odak merkezinde sadece Y K S olmaması lazım. Tamam, Y K S bizim için bir gereklilik ama hedefimiz Y K S olmamalı. Ana hedefimiz olmamalı.
Evet.
Hedefimiz kendimizi geliştirmek yolunda iyi bir üniversiteyi kazanmak olmalı.
Zaten bu şekilde olursa bence Y K S'de daha da başarılı olunuyor. Yani evet, sadece Y K S'ye odaklanırsanız hani bir süre sonra anlamsızlaşabiliyor.
Motivasyon gelir.
Daha büyük arzularınız olursa bu sizin Y K S'ye çalışma konusunda sizi gerçekten daha çok motive ediyor yani.
Yani şimdi şunu söylememiz gerekiyor. Eğer ki biz hedefimizi doğru belirlemezsek, sizin ilk videoda böyle bir şey vardı. İnşallah hedeflerimizi doğru belirlemişizdir diye.
Evet.
Ee, o zaman bakarsınız hiçbir şey değişmez. Bu sistem bu zamana kadar değişmediği gibi bundan sonra da aynı kalır. Ve bizden üç asır sonra bu topraklarda yaşayan insanlar aynı bugün olduğu gibi ya adamlar Mars'a gidiyorlar biz hala falan diye böyle dert yanmaya devam ederler.
O muhabbetlerde evet.
Dolayısıyla bizim ana hedefimiz kendimizi yetiştirmek. Hangi branşta olursa olsun. Bakın şunu kesin söylememiz gerekiyor. Herkes kendi ilgi alanına uygun bir meslek bulması ve burada uzmanlaşması, ihtisas kesbetmesi lazım eski tabirle. Çünkü biz iyi şekilde yetişmediğimiz için belki bugün yaşadığımız problemlerin büyük bir kısmı buraya dayanıyor ve bunun için başarısız oluyoruz.
Evet.
Bunun için bu sistem değişmiyor. Dolayısıyla en iyisi olmaya çalışmak gerekiyor. Y K S de bunun bir parçası.
Evet. Şeyden bahsetmiştiniz son olarak. Bu sessizliği sağladık sonra ne yaparız tarzında bir şeyden bahsetmiştiniz.
Ha evet. İlki elbette ki hani biz sessizlik dedik ama hani sessizlik için insan yaşayamaz, sessizliğin içinde yaşayamaz. Herkesin bir çevreye ihtiyacı var ve aslında yetişmek veya maarif, eğitim, ben pek eğitimden hoşlanmam malum biliyorsunuz artık <laughs> anlamışlardır zaten.
Açıkladınız. <laughs>
Ee, sadece okul, mektep sırasından e, ibaret bir durum değildir. Bir insanın ailesi, arkadaşları, e, yürüdüğü sokaklar, oturduğu ev, belki o duvarın rengi hep insanın yetişmesinde bir parçadır.
Evet. Evet.
Onun psikolojisine tesir eder, çalışmasına tesir eder.
Yani
Bunu biliyorsunuz.
biz basit bir nesne değiliz yani. Çok karmaşık bir şekilde birçok şeyden etkileniyoruz. Yani günümüz işte hayatımız da aslında bu şekilde geçiyor dediğiniz gibi.
Belki etkilenmek, o tesir almak da yetersiz kalır. Yani bir insan bu saydığım unsurların bunu daha fazla da arttırmak mümkün. Eğlendiği şeylerin, keyif aldığı şeyleri de buna katmanız gerekiyor. Bir birleşimidir.
Evet.
Yani bunlardan terekküp eder, oluşur, meydana gelir. Dolayısıyla bunları iyi belirlememiz gerekiyor. Bence liseye gelen birisinin artık iyi eserler okuması gerekiyor. Yani kitap okumaya vaktim yok diyordu bizim Y K S hazırlanan arkadaşlar.
Hmm.
O kadar çok şeye vakit buluyorlar ki buna nasıl vakit bulamıyoruz? Bunu bir defa sormamız gerekiyor ama iyi eserler okumamız gerekiyor.
Evet.
Falanca filanca işte modern, popülerden biraz uzaklaşıp artık klasikleşmiş eserlere yönelmemiz gerekiyor.
Evet.
Artık liseye gelen birisinin artık yavaş yavaş bir şeyleri muhakeme etmeye, düşünmeye başlaması gerekiyor.
Hı hı.
Bunun için de klasik eserleri okumak.
Evet. Bu konuda aslında benim de biraz açığım var ya. Ben genelde Çoğunlukla hatta kişisel gelişim kitaplarını okudum ama hani aslında bu kitaplar bile benim sınavda işimi rahatlatmıştı ama daha ağır kitaplar, ağır demeyelim de yani nasıl diyelim, muhakeme dediniz ya, işte muhakemeyi geliştiren kitapları okumak gerekiyor.
Hı hı.
Peki o zaman biz sizden birkaç da kitap e, önerisi alabilir miyiz? Çünkü bu bana çok sorulan bir şey. Hani ben o videoyu çekeceğim ama sizden hani bir, birkaç kitap önerisi alabilir miyiz?
Evet, keşke bunu gelmeden düşünmüş olsaydım ama <laughs> evet, doğaçlama olsun.
<laughs> Biraz doğaçlama olsun burası da artık.
Az önce dil meselesinden bahsettim. Ee, bu mesele hakkında da aklıma Peyami Safa'nın bir sözü geldi. Peyami Safa diyor ki, bir milletin yeni nesilleri kendilerinden önce gelenleri tercüman yoluyla anlamak mecburiyetinde kaldığı zaman dilinin zaman içindeki birliğini kaybeden milletlerin meş'um, uğursuz sonları da bizim akıbetimiz olur. Yani bir milleti millet yapan o milletin dilidir. Dolayısıyla biz dilimize sahip çıkmadığımız müddetçe var olamayız. Madem ki eğitim sisteminin de böyle bir kaygısı bulunmuyor, bu kaygı da bize düşüyor. Dolayısıyla Peyami Safa demişken onun Eğitim Gençlik Üniversite kitabı bence çok ufuk açıcı bir kitaptır.
Hı hı.
Bunu tavsiye ederim. Kısa makalelerden oluşur ve insanı düşünmeye sevk eder. Lise hayatının ve lise aslında o yıllara denk gelen insan hayatının o kısmı en önemli zamanlardan bir tanesidir.
Evet.
Çünkü bir insanın fikir ve düşünce dünyası bu yıllarda şekilleniyor. Zweig'den geçen size Stefan Zweig'den bir alıntı yapmıştım geçen görüşmemizde.
Evet.
Çok hoşuma gitti o. Yani kendi zihin dünyasını genişletmeyi erken öğrenirse bir insan, o takdirde ileride bütün dünyayı kendi içine sığdırabilir.
Evet.
Ama bunu işte erken kazanmak gerekiyor.
Evet. Yalnız bu şekilde konuşması çok iyi değil mi? Başka bir kitaptan örnek veriyor, başka bir yazardan <laughs> örnek falan veriyor.
Estağfurullah.
Hepsine hakim olmak güzel bir şey tabii ki.
Daha iyi hazırlık olabilirdi tabii. Evet, son bir şey söyleyelim mi?
Olur. Yavaştan bitirmiş olalım.
Evet, son bir şeyle bitirelim. Şimdi siz bunu hep söylüyorsunuz. Geçen öyle bir videonuz da vardı galiba.
Hangisi?
Biz yapacağız, bizim motivasyon olmamız, motivasyona ulaşmamız gerekiyor falan diye.
Ha, evet. Evet.
Eğer Türkiye'nin gelişmesini istiyorsak bizim bir bilim çevresine ihtiyacımız var. Bilimle uğraşan bir çevreye, kültürle uğraşan bir çevreye, teknolojiyle uğraşan bir çevreye ihtiyacımız var.
Evet. Kesinlikle katılıyorum.
Böyle bir zümrenin ortaya çıkması gerekiyor. E şu anda böyle bir zümre bulunmuyorsa veya yeterli bir şekilde bulunmuyorsa önce bizim bu çevreyi elbette ki daha küçük bir boyutta ama kendi hayatlarımızda oluşturmamız gerekiyor. Belki yapay, belki suni olarak önce kendimizi düzeltip yanımızdakilere tesir edip bundan sonra ancak istediğimiz değişimi başlatabiliriz. Ve bu da bizim geleceğimiz için hayati ehemmiyet, önem arz eden bir nokta.
Arkadaşlar Ercüment'e çok teşekkür ediyoruz. Başka bir videoda inşallah Y K S ile hakkında da konuşuruz.
Estağfurullah, ben teşekkür ederim.
Eminim bu yorum, <laughs> videonun altına da şey sorarsınız hani sıralamasından dolayı ne tavsiye eder tarzında. Onu da başka videolarda çekeriz.
Estağfurullah.
Kendisine çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Umarım siz de sıkılmadan bu videoyu izlemişsinizdir. Hepinize hoşça kalın diyelim.